Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle skinimi göstereceğim. Skinimi değiştirdim. Evet. Hazır mısınız? Bakın. Çok şaşırabilirsiniz. Şaşırmayanlar normal olabilir. Evet. İşte geliyor. Geliyor. Ve boom. Bam combo. Arkadaşlar işte skinim bu. Secraft'tan bunu istediğiniz gibi indirebilirsiniz. Bunu Secraft'ta kayıt ettim. Oradan istediğiniz kadar indirebilirsiniz arkadaşlar. Secraft Diamond Slime yazı çıkar. Şu anda ben şimdi bir de villamı tanıtayım yani bu odayı. Şurada villam var. Çok güzel. Havuzum, arabam. Gördüğünüz gibi arabam. Ve köprüm. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.